Bir kere anayasa yapma durumu e, iki tane siyasi parti birbirine birbiriyle anlaşarak e, hiç e, toplumsal e, taleplere bakmaksızın gerçekleştirilemez.
Tatlımız pişti arkadaşlar. Şimdi şerbetini veriyoruz.
Kısa süreç bu kadar kısa zaman kala aslında topal ördek konumundaki bir iktidarın anayasa yapma girişimi de kabul edilemez ve temel hak ve özgürlükler e, esastır. E, sınırlamalar anayasada e, nasıl sınırlanacağına dair usuller belirlenir.
Şerbetini iyice alsın diye.
Başörtüsü e, özgürlüğünün anayasaya girmesi, anayasal e, zemin kazandırılması tamamen gereksizdi. yirmi yıldır bunca kere anayasa değişikliği gerçekleştirirken bu hiç akıllarına gelmedi ve şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi üzerine, Cumhuriyet Halk Partisi getirdiği e, yasadan sonra e, bu e, hamleye girişmeleri hakikaten bir seçim paniği haline geldiklerini gösteriyor.
İçi ceviz dolu bunların arkadaşlar. İçlerini ceviz doldurdum.
Hiç kimsenin halktan, benim başörtülü kadınların ve genel olarak mütedeyyin kesimi diyelim, hiç kimsenin hiç kimsenin başörtülü kadınlar için güvence vermesine ihtiyacı yok.
Ispanaklı börek yaptım arkadaşlar.
Özür dilemesi yeterli bunca zamandır devlet adına özür dilemesi gerekirdi.
Bir de bir tatlı yaptım.
Onu yapmadı. Ama şimdi
Bir de ıspanaklı börek yaptım canlarım.
Evet.
Bugün de böyle yoruldum.
Milletvekilleriyle mecliste bir basın açıklaması yaptı. E, gözleri dolu dolu oldu.
Şerbeti bol olsun.
Damgalarını yirmi sekiz Şubat'ta yaşanan mağduriyetleri aktardı ve dedi ki T R T, T R C, T R
İçi ceviz dolu zaten. Oh! Böreğim de böyle arkadaşlar pişti.
Burada T R başörtüsü.
Biraz daha pişiririm şuralarını.
Yani öyle bir şey oluyor akıllarınca ama aslında tamamen tersine bir şey yapıyoruz.
Biraz daha pişiririm. Böylece şeye koyarım arkadaşlar.
Hiç kimsenin A K P'den gelecek bir güvenceye ihtiyacı yok.
Ocağa koyarım.
A K P zaten başörtülü kadınlar sayesinde iktidara gelen bir parti ve sürdüren Vardı.
Zaten tavada pişirdim. Tava böreği canlarım.
Önemli olan bu toplumsal bir kuracak bir tavırdı.
Fırında pişirmedim. Fırına da verebilirim. Bir tepsiye koyup fırına da verebilirim.
Filmden çekilen başörtünün bir odanı da başörtüsü olduğu için.
Bir de orada içinde çeksin.
Ee, burada başörtüsünü böyle bir oran yapmayacağına dair siyasi irade beyanında bulundu Kılıçdaroğlu ve C H P.
Şimdi öyle yapayım arkadaşlar. Bunu bir tepsiye koyayım. Fırına vereyim arkadaşlar.
Önemli olan buydu toplum için gereken. Şeyma Paşa.